Ayça'nın arabalarından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size X-Trail lansmanı için geldiğimiz Sapanca'dan sesleniyorum ve bu videoda bana Serrallyy kanalından sevgili Serra da eşlik ediyor. Sürüşte bolca kendisiyle sohbet edeceğiz. Çünkü e, bu lansmanda sadece X-Trail'i değil, aynı zamanda Nissan'ın yeni elektrikli teknolojisinden de bolca bahsettik ve bu test aracımda da yeni motor teknolojisi diyeyim, elektriğe bir adım daha yaklaştı teknoloji e-Power'dan çokça konuşacağız. Ama öncesinde şöyle bir tasarıma bakalım. Dördüncü nesil X-Trail ile birlikteyiz. Ön ızgara yapısından bu çekik ince farlarına kadar aslında Nissan'ın modern ön yüzünü gösteriyor. Bu arada bugünkü lansmanda hem ticari hem de yeni Ariya modelleri vardı farklı farklı ve hepsinin aslında ön yüzüne baktığımda elektriklerinin de yüzde yüz hep bu ızgara tasarımını koruyor Nissan. Yani farklı modellerde de önden baktığınızda hep aynı tasarım çizgisini gördüm. Bu arada on beş farklı renk seçeneği var ve bu lacivert rengini çok beğendim. Siz ne düşünüyorsunuz? Aynı zamanda çift renk opsiyonu da var. Siyah cam tavan da bize sunuyor. Evet, bu arada şöyle Serra yan tarafı da gösterelim mi? Ve Kaşkay'dan, yok yok hayır, arkayı da bir göstermek istiyorum. Arkadaşlar bakıyor, işaret ediyor. Herkes testten dönüyor. Arkada bir offroad alanı da yapmışlar eğitimcilerle denemek isteyenler için. Gerçekten güzel bir alan burada bulunuyor. Şöyle yana bir bakalım hemen yan tasarımına. Aracımız güçlü, heybetli bir D segmenti S U V'si, aileler için özellikle yedi koltuk ve beş koltuk seçeneğiyle karşımıza çıkıyor. Ve zaten aracın güçlü çizgileri, büyük ebadı hem enine hem boyuna ne kadar büyük olduğunu da gösteriyor. E-Power teknolojisini yine burada da görüyoruz ve bizim aracımız arkadaşlar ayrıca dört çeker özelliğinde ki bu da gerçekten arazide de ihtiyacımız olduğunda rahatça kullanabileceğimiz bir, e, crossover S U V olarak karşımızda. Yine şuradaki şu alüminyum detaylar da çok hoşuma gitti. Hem de şöyle açtığımızda aşağıya kadar uzanıyor marşpiyerler. Araca bindiğimizde, indiğimizde de konfor sağlıyor. Üstelik bir güzel tarafı da kapıların tam seksen beş derece açılıyor olması, bu çok önemli. Özellikle geniş ailelerde ve bunun yedi koltuklu olduğunu düşünürsek arkadaki koltuklar kıza-, kızak görevi de görüyor. Ee, çok daha rahat inme, binme, eşya taşıma olanağı sağlıyor. Hemen şöyle arkaya doğru geçtiğimizde Bu arada jantlar on dokuz inç ama yirmi ve yirmi bir inç versiyonları da bulunmakta. Aracın arka tasarımını görüyoruz. Ee, burada yine karakteristik Nissan çizgileri var. Modelimiz X-Trail ve, e, dört çeker olduğunu e-Power teknolojisinde gözlemliyoruz. Aşağıda da yine S U V kimliğini vurgulayan detaylar bulunmakta. Hemen elektrikli bagajını açıyorum. Ee, bagajımız beş yüz seksen beş litre büyüklüğündeki oldukça D segmenti standartlarında, üstelik e-power teknolojisi nedeniyle hem bir elektrikli motor ve batarya bulunmasına rağmen öyle bir yerleştirilmiş ki bagajdan çok fazla bir yer kaplanmamış. Burada sadece hani o bildiğimiz alt kısımda bir stepne ya da herhangi bir boşluk yok. Burada lastik tamir kiti bulunmakta. Burada da altı ve yedinci koltuklar yer alıyor arkadaşlar. Hemen şöyle elektrikli bagajımızı kolaylıkla da kapatalım. Artık sevgili Serra ile sürüşe geçelim. Serra aracı kullansın. Ben de biraz ön yolcu koltuğu konforunu yaşayayım. Hadi gelin.
Gelelim X-Trail'in test sürüşüne. Yanımda da Ayça Çizer var. Ayça'nın arabalarından videonun başında söylemiştim. Şimdi kısıtlı zamanımızda bu videoyu hem Ayça Çizer'in YouTube kanalından hem de benim YouTube kanalımdan izliyor olabilirsiniz. İkisi de aynı video.
Evet, bugün sürüşü Serra ile ortak gerçekleştiriyoruz. Ben birazcık yolcu koltuğunun, e, keyfini sürüyorum arkadaşlar. Hem de böyle kız kıza iki otomotiv sektöründe, e, içerik üreten kadınlar olarak böyle ilk defa bir sürüş gerçekleştiriyorum.
Evet. Evet, önümüzde de inekler çıktı.
<laughs> Evet, Sapanca doğanın.
Sapanca'da olmanın vallahi bizi şey yapmasınlar. Kenardan geçelim hemen.
Onlar dokunmazlar Serra ya. Tatlı iş.
Küçük tatlı inekler.
Küçük. Tabii X-Trail'in yanında küçük kaldılar o yüzden değil mi?
X-Trail'in yanında küçük kaldılar, evet.
Ne hissediyorsun içinde?
Doğrusu e, bence gerçekten konforlu bir otomobil. Ben bunu birazcık daha fazla uzun süre kullanma imkanı da bulmuştum. Mesela şu an bir tümsekten geçiyorum. Çok fren yapmadım. Şimdi löp diye geçtim gerçi ama tabii içinde hiçbir yok.
Tabii bomboş bu arada araç tabii. Hiç yük de yok.
Ayça'nla ben de hafif gibi o şey tuş kuş gibi olduğumuz için. Yani mesela şu an daha yavaş geçiyorum. Tıp tıp.
Evet.
Yani gerçekten çok rahat, güzel bir hissiyatı var.
Çok tatlı.
Koskocaman bir otomobil olmasına rağmen bence kullanışı hiç, hiç zor değil. Biz kadınların çoğusunun en büyük dertlerinden biri budur bence.
E, ama teknolojisi hem görüş açıları hem aynalar o kadar güzel dengelenmiş ki.
Evet, mesela aynalar çok kocaman bence.
Ve yüksekte olduğun için de yolu rahat görüyorsun.
Evet, o yüzden böyle hani şey hissetmiyorsun kendini. Rahatsız. Bu arada Sapanca'nın garip garip yollarından gidiyoruz. O yüzden araba çok fazla sallanıyor olabilir. Ama yollar çok garip. Otomobilin süspansiyonlarıyla alakalı hiçbir sorun olduğunu düşünmüyorum şahsen ben.
Serra, ilk bindiğinde nasıl hissettin? Tasarım hoşuna gitti mi? Malzeme kalitesi?
Doğrusu bence tasarımı gerçekten çok güzel. Çocuk çekil. Tasarımı gerçekten çok güzel. Özellikle bu iç mekan rengi bizim bu şu an çok gırtlak dolu versiyon olduğu için iç mekanın rengi böyle.
Hı hı.
Ben çok beğendim.
Gerçekten.
Farklı tab yani taba bu farklı bir taba. Çok affedersiniz, o Volvo'nun tabasının rengine benziyor. Hafif o premium kalitesi de bence buradan geliyor hissiyatı.
Hmm.
Yani ben de öyle bir algı oluşturdu. Ben Volvo X C doksan incelemiştim. Onun rengi aynı böyleydi. Sanki hafif bir Zaten o da D S U V. Onun bir hissiyatı var bana. Geldi yani.
Renk tabii göreceli bir e, konu ama e, malzeme kalitesi konusunda seninle aynı fikirdeyim. Bu arada renk beni çok açmamakla birlikte e, ekranda gördüğümden daha güzel.
Hı hı. He, tabii ekranda bir turuncuydu.
Ekranda turunç gibiydi.
Evet.
Evet.
Şu an daha böyle.
Turunç meyvesinin rengiydi yani aynı.
Evet, evet.
Burada daha iyi. Ee, peki asıl önemli konumuz arkadaşlar e-power teknolojisi.
Evet.
Şimdi bu test aracımız iki versiyonla satışa sunuluyor. Bir hafif hibrit teknolojisi var, bir beş turbo, değil mi?
Bir de e-Power olan var.
Bir de şu anki test aracımızdaki e-power ve ben sözü makine mühendisi okuyan sevgili Serra'ya bırakıyorum, bize biraz teknik detaylardan bahsetsin.
Tabii şöyle e-Power'ın da iki tane versiyonu var. Bir işte dört çeker olanı, bir de e, iki çeker olanı. Şimdi bu altımızda bulunan four force yani dört çeker olan versiyonu. Şimdi e-Power teknolojisi gerçekten farklı. Hatta toplantıda çok kişinin kafasını karıştırdı. Elektrikli mi değil mi, hibrit mi, hibritten sonra geçiş teknolojisi mi, yüzde yüz elektrikli mi diyeceğiz, emisyon testi yaptıracağız mı? Marka da böyle birazcık daha belirsiz cevaplar verdi doğrusu ama şöyle söylemek lazım. Marka demiş ki bizim bunu elektrikliye alıştırmamız lazım müşterilerimizi. Nasıl alıştıracağız? Çok basit bir yolu var. Şarj etmeden elektrikli bir şey, otomobil gezmeleri lazım bunların. Yani aslında benzinli bir otomobil gibi benzin alacaklar ama elektrikli hissiyatı yaşayacaklar. O da nasıl mı oluyor? Şöyle oluyor. Biz normalde elektriği e, herhangi bir kaynaktan, sabit kaynaktan almayınca nereden üretiyoruz diye düşünmüşler. Nereden üretiyoruz?
Yakıttan.
Yakıttan ürettiğimiz için de demişler ki biz buna bir jeneratör koyalım. Jeneratörün sonuçta amacı ne? Elektrikler kesildiğinde akış sağlamak. Biz bunu benzinli bir şekilde... Evet, burada da süspansiyon testini yaptık, evet.
Hı. Yani bataryalar boşaldığında gerekli olan enerjiyi benzinli, e, evet.
Motor sağlıyor size.
Ama aslında buradaki handikap şu. Tüketicinin şuradaki kafası karışabilir. Tamam, şarj edilmesin, okey. Ama zaten şarj edilmesi gerektirmeyen hibrit teknoloji de var. Aradaki fark ne?
Evet. Aradaki fark da tamamen şöyle, altta bir batarya var. Mesela hibritte şöyledir. Siz bataryaları boşalttığınız zaman hemen motor devreye girer. Ama burada şöyle bir teknoloji var. Motor tekrar bataryaları dolduruyor. Siz bataryayla gitmeye devam ediyorsunuz.
Yani sürekli aslında elektrikli motorla e, hareket ediyoruz.
E, e, evet, mesela şu an hiç elektrikli otomobil kullanmayan birisi binse buna derse bu araba ne kadar sessiz, bu hiç elektrikli, yani benzinli bir otomobile bindiğini düşünür. Çünkü ön tarafta e, normal bir benzinli otomobil tasarımı var.
Hiç hissetmiyorsun. Evet.
Yani elektrikli otomobil tasarımı yok.
Tasarım olarak elektrikli ot-, şey, benzinli yani içten yanmalı motor gibi ama baktığında kullanırkense tamamen bir elektrikli hissiyatı veriyor.
Evet.
Aslında tam bir geçiş modeli gibi bunu, e, tasarlamışlar, üretmişler.
Mesela hani plug hibritten sonra plug-in hibrit çıktı ya, hani insanlar şarj etmeye alışsın diye.
Evet, evet.
Bu da işte şimdi tamamen şarj etmeye alışmaya geçsin, elektrikli otomobil kullanmaya başlasın. Çünkü mesela şöyle bir teknoloji de yapmışlar. E-pedal teknolojisi. E-pedal teknolojisi de elektrikli bir otomobil kullandıysanız bilirsiniz. Gazdan ayağınızı çektiğiniz zaman böyle garip bir frenleme yapar. Aslında o garip frenleme rejeneratif geri kazanım için.
Bataryaları tekrar doldurmak için. E siz burada mesela şimdi burada bir tuş var. Ben bastığım zaman mesela şu an gaza basılı bir şekilde gidiyorum. Çektiğim an böyle garip bir fren yapıyor.
Bu bu arada plug-in hibritlerde de var Serracığım bu özellik.
Hı.
yüzde yüz elektriklerle birlikte plug-in hibritlerde de aynı teknoloji var. Rejeneratif teknoloji.
Hı. Mesela aslında bunu e-pedal işte tek pedal gibi de düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Eğer trafikteyseniz, eğer alışmışsanız bu teknolojiye. Mesela ben geçenlerde bir elektrikli otomobil kullandım. Ne yalan söyleyeyim, frene trafikteyken hiç baş, basmadım diyebilirim. Yani ayağımı gazdan çekiyorum ve yavaşlıyor. Ama kullanmaya alışmak lazım çünkü birazcık garip.
Bence hayat kolaylaştırıyor. Ben de geçen hafta Hyundai Ioniq'i test ettim.
Evet, ben de Hyundai Ioniq'ten bahsediyordum zaten.
Aynı şeyi. <laughs> Peki. Aynı, e, tek pedalla kullanıyormuş gibi. Yani aslında bu araç arkadaşlar gerçekten arada bir araç.
Evet.
Size tabii ki benzinli, e, egzozu var.
Evet.
Benzinli motoru var ama bunlar tamamen, e, benzinli motorun varoluş amacı elektrikli motoru çalıştırmak için. Daha doğrusu bataryaları doldurmak için.
Yani şey, marka inatla hani şey demiyor. Bu içi, bunun içinde bir motor yok, motor var demiyor. Bunun içinde bir jeneratör var diyor marka inatla.
Hı hı, hı hı.
Yani bu, biz bunu savunuyoruz diyorlar.
Hı hı.
Bir jeneratör motor, bataryaları dolduruyor. Şu anda siz bir şema görüyorsunuz zaten ekranda.
Hı hı.
O şemaya uygun bir şekilde akış sağlıyor. Özellikle mesela ben şu an bu detayları kadrandan da yönetebiliyorum.
Evet.
O çok güzel oluyor.
Zaten burada tek, e, las-, tekerleklere enerjinin nasıl aktığını gösteriyor. Bak, batarya durumunu gösteriyor ama günün sonunda biz bu aracı benzinliğe götürüyor muyuz? Ya, akaryakıt istasyonuna götürüyor muyuz?
Benzinliğe götürüyoruz. Evet.
Götürüyoruz. Böyle bir durum da var arkadaşlar. Şeyden de bahsedelim mi birazcık Serra? Ee, teknik verilerinden.
Evet, teknik verilerinden de. Ben teknik veriler demişken de hemen aklımda olan bir teknik tekniğini söyleyeyim.
Hı. Hı hı.
Şehir içi beş nokta iki yakacağını iddia ediyorlar ki doğru. Mesela şu an kaç gerçi? Şu an bu araba test arabası. <laughs> Bunu söylemek pek mantıklı olmaz.
Evet.
Gazlamışlardır yani.
Şöyle şimdi yedi kol-, koltuklu dört çeker e-Power'a baktığımızda,
Tabii kopya çekmemiz lazım çünkü yani daha demin aldık bilgileri.
e, bir kere aracımızın iki yüz on üç beygir olduğunu ve yüz doksan beş, e, maksimum torka çıktığını söyleyelim. sıfır yüz kilometre hızlanmasını yedi nokta iki saniyede gerçekleştiriyor ve maksimum yüz seksen, e, kilometre saat hıza erişebiliyoruz. E, burada bir ortalama yakıt tüketimi var.
Hı hı.
E, şu W L T P dünya çapında uyumlu hafif ticari araçlar test prosedürü biliyorsun.
Hı hı.
Ona göre bir, e, tüketim değeri sunmuşlar ve burada da bize diyor ki yüz kilometrede altı nokta dört altı buçuk civarı yakıyor.
Yani beş iki herhalde benim Kaşkay söyledim.
Ortalama bir tüketim aslında.
Neyse, düzeltme koymuşuzdur biz aşağıya. Yani aslında şöyle bakmak lazım. D bir S U V kullanıyor. D segmenti bir S U V kullanıyorsunuz.
Hı hı.
E, hacimli de bir otomobil, yedi koltuklu.
Hı hı.
E, yani bu otomobili hükmetmesi zor.
Hı hı.
Bir motor açısından baktığımızda. Ama tabii burada bir batarya söz konusu olduğu için E, ne kadar düşük aslında verisi. Ki bence çok daha, yani o fabrik normalde fabrikanın üstüne bir iki koyarsınız ya, bence bunun üstüne bir iki koymazsınız gibi geliyor bana. Tabii uzun testlerde sonuç ne olur onu bilemeyiz.
Tabii İstanbul'a döndüğümüzde daha uzun testlerde daha detaylı bilgiler de vereceğiz.
Tabii.
Bu arada ben, e, şu detaya da değinmek istiyorum Serra. E, vites tasarımı çok hoşuma gitti. Otomatik vites tasarımı.
Evet, mouse'a benziyor. Hafif böyle sanki şey çalıcı şey bilgisayarın mouse'u gibi bence hissiyatı.
Evet. Hoş. Premium bir havası var. Bir ergonomik de elin güzel kavruyor yani.
Evet evet.
Bu arada hemen vitesin arkasında da aracımız, e, dört çeker olduğu için farklı arazi koşullarına uygun işte karlı, kumlu, e, çakıl gibi ayarlayabileceğimiz bir, e, buton da bulunmakta.
Çakal. Buton. Mod seçici.
Hemen bu rafın altında da yine güzel bir saklama alanı var. Kablosuz şarj var. Type-C ya da normal U S B girişleri var. Araç oldukça bo-, bonkör.
Yani güncel bir de aynı zamanda, hani en önemlisi güncel mi değil mi?
Saklama alanları çok çeşitli.
Type-C mi var, U S B mi?
Evet, her şeye hitap ediyor. Kablosuz da, Type-C'de, U S B'de. Şurada güzel bir multimedya ekranı var. Çözünürlüğü oldukça iyi. Benim hoşuma gitti.
Evet.
Sadece ben şu tablet görüntüsünü çok sevmiyorum. Allah'tan boyu biraz kısa ve enine.
Ben de multimedya ile alakalı şunu söyleyeceğim. Bu ekranda gördüğüm enerji akışını multimedyadan göremiyorum. Ben mesela bunu da isterdim. Hibrit teknolojisi olan, yok ben de karıştırdım.
Sen tabii karıştırdığın için biliyorsun değil mi? Enteresan olmaması. Ben de isterdim.
Ben yani mesela aradım ayarlar bilgisayar, hani bu bütün her şey bu kadran üzerinden yapılıyor otomobilin ayarları da.
Hmm.
O bana birazcık hoş gelmedi yani.
Yetişi eksik geldi.
Evet, eksik geldi.
Haklısın.
Ama belki de ben bulamamışımdır.
Ya bunu düşünmemiş olmak birazcık bana da anlamsız geldi ama yine bakarız artık.
Evet.
Ee, onun dışında artık fiyatlar kaldı Serra, açıklanması gereken.
Evet, fiyatlar gerçekten en şey olan kısmı artık Türkiye standartlarında gerçekten pahalı, ucuz değil yani. Ama şimdi bir D olarak baktığınızda da bir şeye ucuz mu pahalı mı demek nedir bilmiyorum. Ben şimdi mesela bu videoyu muhtemelen çektiğimde iki, size bir nokta sekiz milyon galiba şu an bizim.
Şöyle, bizim test ettiğimiz yedi koltuklu ver-, versiyon en pahalı, e, donanımda. E, Platinum Premium paket.
Hı hı.
E, bir milyon sekiz yüz kırk dokuz bin dokuz yüz T L'den satışa sunuluyor arkadaşlar.
Tabii şu an bu biz lansmanı hangi gün? on yedi Kasım galiba. Biz bu videoları hangi tarihte yayınlarız? Onun üstüne bir zam gelmiş olur mu? Siz bayide bu arabayı kaça bulursunuz?
Tabii Türkiye'nin dinamikleri değişken olduğu için diyecek sözümüz yok.
Tartışılır.
Bir de başlangıç şeyini söyleyelim mi? Bu mild hibrit teknolojili olan en bazı donanımıyla birlikte diğer motor seçeneğiyle de aslında çok rekabetçi bir milyon iki yüz doksan dokuz bin dokuz yüz T L'den satışa sunuluyor Skypack versiyonuyla, ki bence bu çok iyi bir fiyat çünkü D segmenti bir S U V ve yine ulaşılabilir, e, yine mild hibrit teknolojili ve beş koltuk iki çeker.
Tabii. Evet. Evet ama mild hibrit teknolojide işte asıl şu an şu an bunun birazcık daha bizim anlattığımız bu e-power tabii ki onda yok. Birazcık daha eğlenceli olan kısım bence e-power. Çünkü hakikaten burayı, e, şey yapmak keyifli, takip etmek.
Haklısın ama yine de altı yüz bin, beş yüz bin fark olduğunu düşündüğümüzde D segmenti büyük bir araç istiyorsak düşünülebilir.
E, tabii. Evet.
Bizden bu kadar. Bir lansman videosu olduğu için ve ışık da gitgide yok olduğu için bu kadar kısa bir şekilde size otomobili anlatmaya çalıştık. Evet, bu güzel oldu.
Bu arada sarı ışıkmış. Ben beyaz ışık seviyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir lansman videosunun daha sonuna geldik. İlk izlenim videomuzu Serrallyy kanalının sahibi sevgili Serra ile birlikte test ettik. Ben birazcık yolcu koltuğu konforunu yaşadım.
Evet.
Teşekkür ederim Serra.
Ben teşekkür ederim. Böyle Ayça'nın güzel, hemen hızlıca böyle pratik bir video çektik. Umarım keyif almışsınızdır.
Arkadaşlar bizi takip etmeyi unutmayın diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.